Devlet Bey'i biz takip ederiz yıllardır. Çok da tecrübeli ve ön veren de bir büyük olarak takip ederiz. Çok nezaketli işler yapar. Yani mutlaka her konu hakkında farklı araştırmalara sahiptir. Göç derseniz elinde 3 tane göç araştırması vardır. Ekonomiyle ilgili de her alanda mutlaka her hafta, her ay bir araştırmayla konuşur ve onu derinleştirir. Kendisi de ekonomist olduğu için zaten çok fazla düşünür. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla bu gerçeği eğer bugün bir olay oluyorsa Türkiye'de bir yıl önceden onunla ilgili elinde raporlar olan birisi. Ben yakinen tanıdığım için söylüyorum ama çok nezaketlidir. Devlet ve vatan olduğu zaman sadece işin yapılması ve olumlu olması için uğraşan birisi. Yani siyaset onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve devletin bekasından sonra gelen şeyler. Çok önemsemediği alanlar aslında. İnsana, huzura ve devlete önem veren birisi. Bu çerçevede askıda ekmek böyle değerlendirilebilir. Nedir askıda ekmek? Askıda ekmek bizim geleneğimiz aslında. Bizim fakirliğimizle, ekonomik krizle falan ilgisi olmayan bir konu. Şöyle, biz aslında büyüklerimizden, fırınlarımızdan bir ekmek alırsak bir ekmeği de kenara koyarız. Olur ya bir misafir, bir yolcu, birisi geçer. Bu evlerimizde de böyledir bizim. Bu unutuluyor. Biliyorsunuz çağdaş hayatta şehirleşme, işte sosyal mekanlarımız değişiyor, evlerimiz değişti, komşularımızı tanımıyoruz. Dolayısıyla bunu yeniden hatırlatma bir, bu sosyal dayanışma çok ihtiyacı var Türkiye'nin. Neden? Pandemi döneminde insanlar yalnızlaştı, psikolojik bunalıma girdi. Kimse kimseyle konuşmuyor. Böyle sosyal iletişimde olabilecekleri yardım mekanizması gerekiyor. Birinci amacı bu. İkinci amacı, evet, Türkiye'de ekonomi hem pandemiden hem yapısal sorunları da olan bir şey. Sayın Uslu da değindi. Bunu da çok nazik ve güzel bir şekilde, şimdi Sayın Devlet Bey'le, Sayın Devlet Bahçeli ile elbette Cumhurbaşkanımız arasında çok güçlü bir bağ var. Birbirleriyle konuşuyorlar, dertleşiyorlar. Bunu mutlaka kendisiyle paylaşmıştır. O ayrı bir şey özelden, ama toplumsal olarak da nezaketli bir şekilde insanlara bunu anlatmak lazım. Yani hiç kimseyi kırmadan, toplumu da rencide etmeden, hele hele siyasi ortaklarımızı da bu işin bir paydaşı yaparak bunu yapmak lazım. Ama ne yazık ki bizim medyamız o zaman bunu anlamadı. Çok değişik şekilde tartıştı. Yok Türkiye'de bilmem açlık yok Türkiye'de tabii ki. Türkiye'de kimse aç kalmaz. Dünyada herkes aç kalır. Bakın dünyada bütün ülkelerde açlık olur, bizim ülkemizde olmaz. Niye? Gördük pandemi döneminde. Amerika'yı gördük. İngiltere'yi gördük. Almanya bizden yardım talep etti. Bizim akrabalarımız bizden yardım talep etti. Bize lütfen şunları gönderin diye. Biz de her insan tutar birine bir şey verir yani. Böyle bir toplumuz biz, böyle bir geleneğimiz de var. Bu kaybolmadı çok şükür. Dolayısıyla evet, ekopolitik açısından geçmişi var.
Çok nazikane Türkiye'de olaylar farklı işledi. Böyle değerlendirilebilir ama ben bu tarafını da anlatmaya çalıştım. Şimdi bir de kendi değerlendirmemi yapmak istiyorum. Ben de ilk defa herhalde böyle bir değerlendirme duydum. Doğrusu da bu aslında. Bizi de uyarmış oldu. Evet, bir olay, yani bir bakanın, Sayın Bakanımızın istifa, çünkü o da bizim devletimizin bir temsilcisiydi. 5 yıl bu ülkede hizmet etti. Hele hele şöyle de hatırlamak lazım, ben her zaman söylüyorum. Şahsiyetten öte Enerji Bakanı olduğu zaman Türkiye'de belki 100 yıl sonra hatırlayacağımız ve nesillerimizin şeref duyacağı şeyler yaptı. Ben bunu bir kere daha söyledim. Nedir bu? Nükleer teknolojiye yapılan yatırımdır. Nükleersiz bir ülkenin kalkınması imkansızdır. Evet tartışılabilir, evet insani açıdan da tartışacaksınız ama sizin karşısındaki devletler buna yatırım yapıyorsa siz bunun dışında kalamazsınız. Dolayısıyla böyle bir atılım. Sonra bunun döneminde alınan gemiler, sondajlama, yani millileşmek, ben çok önem veriyorum ve bu onun hanesine yazılacak ve her zaman hatırlanacaktır. Ama herkes her alanda başarılı olması diye bir şey yok. Yani dünyada böyle bir şey yok. Hepimiz bazen başarısızlıklarda yaşıyoruz. Hem dönemin şartları, hem belki dünyadaki ekonomik gidişata uyumsuzluk, siyaset de bunun içinde. Belli dönemlerde başarısız olduğu şimdiki bir konu değil. Yani bu sonuç da aslında. O yüzden katılıyorum dedim Sayın Uslu'ya. Son bir yıldır aslında tartışılıyor. Farklı sebeplerle Türkiye'de bu konular tartışıldı. En nihayette gelinen noktada kökten bir bence ben mesela Sayın Albayrak döneminde bir konuda şeydim, hani olumlu düşündüm. Başarısızlıklarını bir tarafa koyuyorum ama olumlu olduğum taraf şuydu. Üretim çok arttı mesela. Son ayda baktınız mı bilmiyorum. 17 milyar dolar üretim. İthalat da ona göre arttı ama Türkiye ilk defa üretimde rekor kurdu. Yani üretim ekonomisine bir geçiş oldu. Bunun elbette biz ekonomist değiliz ama arkadaşlara soruyoruz mesela doların düşmesi Türkiye'de şeyi ucuzlattı, iş maliyetleri ucuzlattı ve belki pazar payı elde ettiniz. İkincisi, dünyada mesela Çin'in çok uzak kalması, Türkiye'nin orta merkez ülke olması. Ticarette önemli şeyler bunlar. Sizin etrafınızda bakın İran, Orta Doğu zaten çok istikrarsız. Rusya'da üreten bir ülke değil. Siz üretiyorsunuz Rusya'ya. Avrupa'ya da siz üretiyorsunuz.
Ama İbrahim Uslu'nun yaptığı bir vurgu vardı. Bir model değişikliğinden bahsetti.
İşte ben onu söyleyecektim. Tam oraya geliyordum. Evet. Şimdi Türkiye aslında model değiştirmeye şimdi başlamadı. Bakın. Son 6 aydır Sayın Albayrak'ın şeylerine bir bakın. Konuşmalarına. O model değiştirmek istediğini devamlı söyledi. Üretim, üretim. Biz artık şeyden çıkalım. Hani harcama ve tüketimden çıkalım, bir üretime geçelim. Dikkat edin. Ben dikkat ettim. Yani Defalarca gördüm, her şeyin başında üretime geçelim diyordu. Peki bu üretimin nasıl olacağını, modelinin dünya çapında tabii Amerika'daki seçimler, Rusya bunu etkileyecek, Hindistan, diğerleri etkileyecek. Bunun modellemesini bilmiyorum, ekibi de uygun olmayabilir. Söyledi ama bunları yapamadı. Çünkü sonucunu biz görmedik. Belki yaptı, çok şey becerdi. Altyapısını da biz görmedik. Dolayısıyla ama bize de acilen yapısal bir değişiklik gerekiyor dünyada. Hele hele şimdi belki bu acil oldu. Bu koronavirüs sebebiyle, bu hastalık sebebiyle daha da aciliyete şey oldu. Ekibin de değişmesi, daha tecrübeli bir ekibe gerek.
Ve sonra her şey hızlandı. Merkez Bankası Başkanı değişti.
Şimdi ama tecrübeli ekibe ihtiyaç duyuyorsunuz. Bakın ben burada şeyi
Ya 3-4 güne sığan hızı nasıl analiz ediyorsunuz?
ben tecrübeyle ilgili, ben Berat Bey'in ekibinin tecrübeli olmadığını şahsen ben öyle düşünüyorum. Yani böyle değerlendirebiliyorum. Oradaki elbette çok kıymetliler, dünya çapında gençler, çok dinamikler, gece gündüz çalıştıkları herkes söyledi. Sabahlara kadar şeyde biz etrafımızdan bilgi alıyorduk yani çok çalıştıkları, ama dünyada çok çalışmakla da bir şeyleri çözemiyorsunuz. Tecrübe de gerekiyor. Bence tecrübe eksiklikleri vardı. İşte tecrübe eksikliği yüzünden hem Naci Ağbal hem de Sayın Bakan tercih edildi.
Lütfi Erdoğan.
Çok